Bolu Yedigöller Milli Parkı'nda dördüncü göl, Kuru Göl'e geçiyoruz. Geçerken köprü altında bu küçük kuşu görünce içeriğimi buradan başlatayım dedim. İçeriğime hoş geldiniz diyerek bu küçük kuşla merhaba diyorum sizlere. Evet. Dördüncü gölümüz Kuru Göl. Şöyle buradan da size detaylar vermeye çalışayım. Burada su az olduğu için buraya Kuru Göl denmiş. Yedi göl diye geldik. Hiçbir gölü atlamayalım. Hepsinin görselliklerini sizlere sunmuş olayım. Her videoda ayrı güzel şeyler çıkıyor. Değişik hayvan yakalıyoruz bazen. Bazen ilk defa gördüğümüz bitkiler oluyor. Burası da Kuru Göl. Tabiatta kendiliğinden oluşmuş güzel göller ve tabiat bitkileri. Muhteşem. Gerçekten cennet gibi. Evet, burada da bir kuş, kuşumuz var. Ağaçların gövdeleri bile değişik şekiller almış. İklim ve bitki örtüsüyle alakalı. İnsan hakikaten çok şaşırıyor. Belgesellerde göremeyeceğiniz güzellikleri, detayları sizlere yakalamaya çalışıyorum. Burada Kuru Göl'de su yok ama yamaç topraklar nemli. Gördüğünüz gibi yamaçlar, yürüdüğüm yerler biraz nemli. Kendi içinde küçük canlılar var.
Kuru Göl'den içeriğimizi sonlandırırken içeriğime beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Bir sonraki gölde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.